Herkese hayırlı Ramazanlar. Diyetteki Sosyolog kanalıma hoş geldiniz canım arkadaşlarım. Dün size gösterdim. Ekşili köfte yaptım. Yani benim yöresel yemeğim bassalla. Ama ben sıfır un kullandım. Unsuz yaptım. Görüyorsunuz sıcak suyla yoğurduğum zaman bir araya tutuyor. Bir dağılma olmadı. Sadece bulgurumdan dolayı tadını ben beğenmiyorum. Belki sizler alışırsınız ama ben köy ürünü tükettiğim için sevmedim yani bulguru. Bugün de tamamen tarifi vermek istedim. Es geçmek istemedim. Zaten bugün de yiyeceğim yine ekşili köfte ve bol salata olacak. Yanına da yoğurt yiyeceğim. Onu da size yarınki vlogda çeker gösteririm. Canlarım bakın şimdi şu diyet bu diyet aklınızı hiç karıştırmayın. Yapabileceğim beslenme stillerinizi seçin. Yani yapabileceğiniz diyetler Karatay, aralıklı oruç, iki öğün beslenme ne olursa olsun size göre olsun. Şimdi benim gibi olmayın diyorum. Bak defalarca altını çiziyorum. Benim gibi vücudunuzu şoka sokmayın. Benim gibi dirençli veriyorsanız gidip de ağır ağır diyetler yapmayın. Gördüğüm gibi yani vücudum şu an durdu. 66'yı gördü ama 300 gram gitti. Ben böyle kilo veren bir insanım. Ha bu süreçten sonra gider mi onu bilemiyorum. Bulgur da tüketiyorum. Kendimi de görüyorsunuz beni. Ondan sonra çok da kilolu da değilim. Çok ince sıfır beden de değilim. Sadece bugünlerde biraz kalınlaşma hissediyorum herhalde, bilemiyorum. Ama tartı düşüş yaşıyor. Bu da böyle bir şey. Belki de vücudum şiştir. Bilemiyorum. Eskiden hani böyle derdim zayıflıyorum, inceldim ya. Şimdi biraz az bir şey kalınlaşma var. Ama ben ne diyorum? Ramazan dolayı ben de hiç sıkıntıya girmiyorum. Seviye 2 Ahmet Apa'ya devam ediyorum. Kilo vermem devam edecek. Direnci kıracağım ama çok ağır bir yöntemle değil. Sanki normal bir beslenmem olacak. Böyle sağlıklı olan yiyecekleri iki öğün tüketeceğim ama bir yerden açık verip yağ yakmayı vücuduma öğreteceğim. Açlıkla kilo vermek istemiyorum. Bakın ben açlıkla kilo veririm ama vermek istemiyorum. O yüzden de böyle devam ediyorum. Yani bekleyerek, sabrederek, vücudun metabolizmasını yenileyerek. Bunu da Ahmet Apa'yla yeniledim. Benim metabolizmam yenilendi. Bugün tekrar kızımı okula götürdüğüm için sesim biraz garip gelebilir. Yorgun, bitkinim. Biraz da susamışım. Dün turşu yedim herhalde şeyde, ekşili köftenin yanında. O susatmış olabilir. Az bir şey yedim. Nefsim ölsün diye. Ama yine de susamış durumdayım. O yüzden de böyle sesi bir garip gelebilir yani. Bir de halen hafiften çok hafif bir baş dönmesi kaldı. Ama uyku halim yoğun şeyden dolayı. Bu vertigo baş dönmesiyle ilgili. Bak o da terk ediyor beni.
Şimdi kilo vermek için çok acele etmeyin. Yapabileceğin diyetleri tercih et. Herkesin yaşı, metabolizması farklı. Sizler çok güzel kilo verirsiniz. Haftada bir serbest gün yapayım mı diyor Hilal Hanım. Bak Hilal Hanım, vücudunu denersin. Deneyerek öğrenirsin. Deneyimleyerek. Şimdi benim vücudumla senin vücudun çok farklı bir şey. Ben bana göre verirsin. Neden hayatında çok diyet yapmamış, ağır diyetler. O günü dengeleyerek ertesi gün dengelersen, diyete kaldığın yerde devam edersin. Zaten vücut verecekmiştir. Tatlı kaçamaklar oluyor dedim. Bak o herkeste oluyordur. O bende yok ama. Bak ben seviyeye tabi kaldığım için o yüzden. Yoksa ben de seviye yapmasam herhalde bende de olur. Şu an ben de izliyorum YouTuber'leri. Elif'in güncesi var. O da diyor ben de kaçamak yapıyorum. Mesela bir şekerpare yapmıştı. 2 gün üç üst üste yemişti. Oluyor mu? Oluyor. Herkes de oluyor. Yani biraz dengelersiniz. Bu Ramazan ayında kilo vermeden çıkın ya da kilo verecekler varsa, ben inanıyorum kilo verecekler vardır yani 10 kilo falan. Dikkat ederek, yani çok dikkat ederek devam edelim. Ben gerçekten bakın bunun içine bile un koymadım yani, şaka değil <laughs> gerçek yani. Buharlama yöntemiyle yaptım ben şeyi bunu biraz daha haşlanmasını, yani şeyin içinde haşlanırken biraz içinde kalmasın diye buharlama yöntemiyle yapıp sonradan içine koyup bir taşım kadar da kaynattım. Kızım da benimle birlikte yollayacak. O da bekliyor. Yanımda böyle biz ikimiz birlikte yapacağız. Ben örnek olsun diye size gösterdim. İki tane tepsim var. Süzgeçteki ekşili köftenin için. Diğeri de yavan köfte için. Siz fellah köftesi diyorsunuz ama bizim yavan köftesi özel Besni'ye ait. Besni yöresine ait bir şey yiyecek. Adıyaman Besni'ye ait o, bir internete bakarsanız göreceksiniz. Çok güzel bir lezzettir kendisi. Ben böyle yaptım yani. Güzel bir çorba oldu. Hem çorba hem yemek. Zaten doyuyorum. Çok canım yemek de istemiyor. Onu da söyleyeyim yani, şöyle aşırı değil. Sahurda da hurmalarımı yedim. Suyumu içtim, yattım. Sabah kalktım tekrar ve şimdiye kadar oruçluyuz. Devam ediyor. Yani benim videolarımı beğeniyorsunuz, beni mutlu ediyorsunuz. Vallahi mutlu oluyorum. Yani yorum yazarsanız da daha çok mutlu oluyorum. Çünkü kanal etkileşime giriyor. Bu aralarda bayağı bir etkileşim yaşıyorum. Bu da beni mutlu ediyor. Neden? Emeğimin karşılığını almak istiyorum ben. Beni mutlu ediyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Daha çok tarif sizlerle paylaşacağım. Kendimi de göstereceğim. Şu an ön ekran problemli kamera telefonun. O sıkıntılı olduğu için bulanık oluyor. Ben de size saygısızlık olduğu için kendimi göstermek istemiyorum. Yoksa videolarda da görünüm sizlerle de yine motive etmek istiyorum. Yani şey, beni de görün diye, kim nedir <laughs> ne değildir diye. Gördüğünüz gibi ben yeşil soğan kullandım. Annem de çok kullanırdı basalla yapırken. Valla balkonumda vardı. Ben o tazelerden kullandım. Daha çok çökeleğin içine kullanırdık. Biz yani böyle kavurduk. Kızartmadan ama gördüğünüz gibi salçayı kavuracağım için sorun yok. Kızartmıyoruz, kavuruyoruz.
Ekmek yiyenler, pide yiyenler var mı aranızda, tatlı itirafı geldi. Ya herkes dolu. Eskide bende doluydu. Ama Ahmet Apa yaptıktan sonra var ya 3 yıldır çok rahatım. Ondan sonra çok rahat Ramazan geçiriyorum. Tuvaletin yolunu tutmuyorum. Sahurla şey arası tuvaletin yolunu tutardım. Su içerdim böyle su içerdim, su içerdim 2 litre falan. O neydi ya vallahi ya cahillikmiş. Sahurla sabaha kadar böyle arası tuvalete gider gelirim. Ben onları hiç unutmuyorum. Şimdi bir doğru beslenmeyi öğrendim. Artık öyle kendimi de yormuyorum, hırpalamıyorum. Sabah kalktığımda hiç acıkma hissi yok, susama hissi yok. Yani rahat bir oruç Ramazan geçiriyorum. Ramazan menülerim, iftar menülerim size geliyor. Zaten de iftar biliyorsunuz. Bir dün yorum gelmişti. Zayıflamak için hurma yiyorsunuz. Hayır, benim Ahmet Apa programı yapıyorum. Seviye 2. Onun için tüketiyorum ben mesela. Yani tükettiğim için de mecburen yani böyle bir seviyeye tabi kalınca yiyorum. Ama normalde de herhalde ben iki öğün aralıklı oruç yapsam, Ahmet Apa seviyesi yapmasam tek öğün yaparım. Yani onu da söyleyeyim, tek öğün beslenirim. Yağlarda kurtulurum. Ondan sonra tek öğün beslen, yağlarda kurtul var ya, yani o şekil beslenirim. Ben buna eminim yani çünkü biliyorum. Kalkıp da kahvaltı yapamam asla. Yine hurmamı alışkanlık olarak yerim mesela. Çünkü hurma bayağı dinçlik, enerji veriyor. Güneş vardı. Güneşte oturduğum için şu an biraz halsizlik falan olabiliyor. Kızımı beklerken. Gördüğünüz gibi bakın hiç şeylerim dağılmadı, köftelerim. Kaynadıktan sonra da zaten çıkartıp süzmeye alacağım. Yani dağılmadık. Bu güzel bir şey yani. Düşünsene içli köfteyi ben un koymadan tutturabiliyorum. Un koyan var, yumurta, irmik koyan var, yarma koyan, kırığı koyan var. Ama ben sadece 3 malzemeyle yaptım. Ne bu? Bulgur, su, bir de şey yumurta. Başka da bir şey yok. Salça falan da var. Bununla birlikte yaptım. Hiç un falan bir şey kullanmadım. Gördünüz sizler de, sizler için paylaştım. Kızlarıma göstereyim ya. Kızlarım merak ediyor. Orada da ikisi birlikte merak edip içine koymak istediler. Şöyle tekrar göstereyim. Gördüğünüz gibi etim de var. Et de yedim akşam. Kan değerleri çok önemli. Kan değerlerinize dikkat edin arkadaşlar. Çok önemli bir şey. Kilo vereceğiz, herkes verecek. Tabii ki ben de vereceğim. Ben de yakma moduna geçeceğim. Ramazan'dan dolayı çok da böyle Ramazan çıkışı kan değerlerimin düşmemesi için ben şöyle şu anki programa uygun gidiyorum. Yoksa sebze yiyerek de geçirebilirim protein ağırlıklı da ama ben böyle tercih ediyorum. Neden? Çünkü kan değerim düşerse zaten hiç kilo veremeyeceğim. Bakalım tartı ne gösterecek ya, 66'dan baş aşağı inecek mi, inmeyecek mi? Ben çok merak ediyorum yani. Yoksa böyle sabit mi kalacak? Şurada da zaten orucu yarıladık. Az kaldı.
Ne kaldı ki diyelim ben ona, yani az kaldı arkadaşlar. Bir Ramazan geldi ve gidiyor. Bir daha da <laughs> bir dahaki yıla kadar gelmeyecek ama güzel bir diyorum. Ramazan'ı seviyorum ben. Oruç tutmakta hiç sıkıntı yaşamıyorum. Zaten yıl boyunca da oruç tuttum. Onu da belirteyim, yani benim için bir sıkıntı yok. Size sunumu da yapayım gördüğünüz gibi. İftar tabaklarımı hazırlayınca göstermek istedim. Bakın görüyor musunuz? Hiç dağılma yok. Olmadı yani. Beni de izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Destek verdiğiniz için. Ben de sizleri seviyorum. Seviyorum sizi diye yorum yazıyorsunuz. Ben de sizleri çok seviyorum. Tanımasam da görmesem de. Mutlu ediyorsunuz beni. Çünkü çok güzel bir şey, görmediğiniz insanlara kendi diyet tabağınızı anlatıyorsunuz. Kendi beslenmenizi anlatıyorsunuz ve motive ediyorsunuz. Ben de daha iyi içerikler için burada olacağım. Kendinize iyi bakın. İyi iftarlar diliyorum.